Zamanın birinde çeşit çeşit kuşların yaşadığı bir orman varmış. Ağaçların dallarında bir sürü kuş yuvası varmış. Bazı yuvalar küçük, bazıları ise büyükmüş. Bu ormanda kuşlar mutlu şekilde yaşarmış. Küçük kuşlar oyun oynar, akşam olunca da yuvalarına gidermiş. Uykuları gelince de sıcacık bir uykuya dalarmış. Günlerden bir gün tüm kuşlar yuvalarında uykudayken ormanda sesler duyulmuş. Sonra yuvalar ve ağaç dalları hızlıca sallanmaya başlamış. Kuşlar korkuyla uyanmışlar. Ne olduğunu anlayamamışlar. Anne babalar yavrularını da yanlarına alarak hemen yuvalarından uçup yere konmuşlar. Hava soğukmuş, biraz da üşümüşler. Çokça da korkmuşlar. Bu gürültünün ve sallanmanın nedeni fırtınaymış. Fırtına çok sert ve hızlı esen rüzgar demektir. Bu ormana gelen büyük fırtına nedeniyle ağaçların dalları sallanmış. Birçok yuva bu rüzgarda devrilip yere düşmüş. Hatta bazı kuşlar bu yuvaların altında kalmışlar. Sabah olunca herkes fırtınayı duymuş. Fırtınayı duyanlar hemen yardıma koşmuşlar. Küçük kuşları sıcak bir yere götürmüşler. Aç kuşları doyurmuşlar ve üşüyenlere kuş battaniyesi dağıtmışlar. Köstebekler devrilen yuvaların altında kalan kuşları kazarak kurtarmışlar. Bazı kuşları ise yaralı kurtarıp hemen hastaneye götürüp iyileştirmişler. Fırtına ara ara esmiş ama gittikçe hızı azalmış. Onun hızı bitene kadar kuşlar güvenli yerlerde uyumuşlar. Biraz zaman geçince fırtına tamamen bitmiş. Anne baba kuşlar herkesin yardımı ile yuvalarını yeniden yapmışlar. Bazılarını ise tamir etmişler. Hasta kuşlar da iyileşip yuvalarına dönmüşler. Bir süre sonra ormanda her şey normale dönmüş. Tüm zor zamanlar gibi bu zor zamanda geçip gitmiş. Herkesin içindeki korku küçülmüş, küçülmüş, küçülmüş ve bitmiş. Küçük kuşlar okullarına gitmişler. Ormanda uçma yarışı bile yapmışlar. Büyük kuşlar ise işlerinin başına dönmüşler. Bu ormanda ve diğer tüm ormanlarda herkes bu ormanı konuşuyormuş. Yardımlaşarak bu büyük fırtınanın zorluklarını aştıklarını herkes birbirine gururla anlatıyormuş. Herkes aynı şeyi söylüyormuş. Yardımlaşarak tüm zorlukları yenebiliriz.